Haberturk.com'a hoş geldiniz. ABD'de bir anne 1,5 yaşındaki oğlunun yetersiz beslenme sonucu ölümü nedeniyle ömür boyu hapse mahkum edildi. Kendisi vegan olan annenin çocuklarını da bu yöntemle beslediği ve bu nedenle olayın meydana geldiği ortaya çıkınca veganlık konusu yeniden gündeme geldi. Peki veganlık nedir? Vejeteryanlıktan farkı nedir? Sağlıklı bir beslenme yöntemi midir? Bunları ele alacağız, konuşacağız. Konuğum İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Öğretim Üyesi Profesör Doktor Osman Erk. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Vegan beslenme son yıllarda daha çok gündemde. Bu kez üzücü bir olayla gündemde tabii. Vegan beslenme, vejeteryanlık beslenme, bunlar zaman zaman böyle gündeme gelen, moda olan beslenme yöntemleri. Maalesef dediğim gibi üzücü bir olayla bu kez gündemde 1,5 yaşındaki oğlunu da bu şekilde besleyen bir anne, oğlunun maalesef hayatını kaybetmesi nedeniyle Amerika'da ömür boyu hapse mahkum edildi. Biz de merak ettik, nedir veganlık, vejeteryanlıktan farkı nedir, sağlıklı bir yöntem midir? Sizden bilgi alalım, görüşünüzü alalım istedik hocam. Nedir veganlık ya da veganizm?
Veganlık günlük beslenme diyetinde hayvansal ürünlerin kesinlikle hiçbir şekilde yer almaması demektir. Yani hayvansal ürünler dediğimiz zaman işte et, balık, süt ve süt ürünleri, yumurta, hatta buna arının, işte arı gibi bir hayvan türünün de ifrazatı olan balı da rahatlıkla katabiliriz. Yani hayvansal ürünlerin hiç tüketilmediği bir beslenme diyetine biz vegan beslenme diyeti diyoruz. Tabii vejeteryenlikte ise sadece ve sadece süt ürünleri, hayvansal gıda olarak sadece ve sadece süt ve süt ürünleri tüketilir. Bunun dışında balık, et gibi ürünler, hayvansal ürünler kesinlikle tüketilmez. Tabii veganlık dediğimiz zaman tabii neleri içermediğini, işte neleri dışladığını rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Nedir? Hayvansal gıdaların beslenme rejiminin dışında tutulması, ama içeriğine geldiğimizde içeriğinin ne olduğuyla ilgili kesin bir berraklaşma söz konusu değil.
Evet.
Dediğiniz ki işte veganlık sağlıklı bir beslenme tarzı mıdır, değil midir? Şimdi bu açıdan baktığımızda örneğin bir patates, kola, ikisi de vegan beslenmeye uygun işte yiyecek ve içeceklerdir. Ama tabii bunların tüketilmesi kesinlikle sağlıklı değildir. Veganlık tabii çok popüler bir diyet. Siz de ifade ettiniz.
Evet, sık sık gündeme geliyor özellikle son yıllarda.
Bunun çok fazla, evet, çok fazla,
Neler var bu beslenme yöntemini uygulayan? Tabii onlar da biraz örnek oluşturuyor diyelim. Buyurun.
Yani çok fazla tabii taraftarı, hatta müridi olan, ateşli müritleri olan çok önemli bir beslenme tarzı.
Evet.
Sağlıklı mıdır dediğiniz zaman tabii sadece ve sadece vegan beslenerek, belirli kurallar dahilinde bile olsa vegan beslenerek, hayvansal gıdaları dışlayarak yapılacak olan bir beslenme tarzının ben sağlıklı olamayacağını ve aynı zamanda da sürdürülebilir olduğunu kesinlikle düşünmüyorum.
Hı hı.
Tarihsel perspektiften baktığımızda Weston Price isminde önemli bir bilim adamı var. Bu diş hekimi ve aynı zamanda da özellikle içinde bulunduğu işte zamanda dünyadaki beslenme rejimlerini yakından takip etmeye çalışmış ve dünyayı dolaşmış olan bir bilim adamı. 1900'lü yıllarda bütün dünyayı dolaşmış ve şunu görmüş. Weston Price geleneksel toplumların beslenme rejimlerini çok yakından inceledi ve bunu da kitaplaştırdı. Oradaki notlarına göre, işte bulduğu sonuçlara göre geleneksel toplumların hiçbirinin vegan olmadığını bize ifade etti. Gerçekten de geleneksel olan toplumlar, dünyanın dört bir yanında yaşamakta olan geleneksel toplumlara baktığımızda işte Orta Asya'dan Afrika ortalarına, oradan işte Kuzey Kanada ve Kuzey Avrupa ülkelerindeki geleneksel toplumlara baktığımız zaman hiçbir toplumun vegan olmadığını, vejeteryan olmadığını rahatlıkla görebiliyoruz. Yani tarihsel açıdan geçmişimize baktığımızda bizim biyolojik atalarımızın, onların yaşadığı toplumların hiçbir şekilde vegan olmadıklarını rahatlıkla söylemek mümkün. Vegan beslenme tarzı tabii dediğim gibi ateşli müritleri olan bir beslenme tarzı. Takipçileri çok fazla ve giderek de dünyada artmaya da devam ediyor. Belirli kurallar dahilinde çok titiz takipler sonucunda belirli süreler içerisinde tabii bu diyet yapılabilir ama özellikle gelişme çağındaki kişilerin, çocukların, annelerin ve emziren kadınların ve hiçbir şekilde vegan beslenmeyle hayatlarını devam ettirmemeleri gerekiyor. Onun nedenlerine baktığımızda, çünkü hayvansal ve bitkisel besinlere baktığımızda ihtiva ettikleri protein yapısı, vitamin, mineral yapıları, miktarları ve kaliteleri çok ama çok farklı.
Evet, şimdi şöyle hocam, vegan beslenme yöntemini savunanların şöyle bir tezi var.
Örneğin,
Sağlıklı bir yaşam sürmek için ihtiyacımız olan tüm besinleri bitkilerden ve hayvansal olmayan diğer gıdalardan alabiliyoruz derler. Sizin başındaki uyarınız önemliydi. Patates kızartması da vegan beslenmeye uygun fakat sağlıklı değil. Diyelim ki sağlıksız hiçbir besini katmadık ve vegan bir beslenme yöntemi uyguluyoruz ya da vejetaryen.
O zaman iddia edildiği gibi bütün gereken vitamin, mineralleri biz hayvansal olmayan gıdalardan ve bitkisel ürünlerden alabilir miyiz? Bir başka buna ek ilave sorum şu olacak. Bir de gıda takviyesiyle devam ediyorlar. Eksiği bu şekilde kapatma yoluna gidiyorlar. Bu da doğru bir yaklaşım mıdır, yeterli midir hocam? Buyurun.
Şimdi şöyle söyleyelim, yani belirli çok önemli stratejik bir takım vitamin ve mineraller var. Onlara baktığımızda örneğin B12 vitamini bizim için gerçekten son derece önemli. İnsan sağlığı için son derece önemli olan vitaminlerden bir tanesi ve bu B12 vitamini hiçbir şekilde bitkisel gıdaların içerisinde yer almıyor.
Evet. Hı hı.
Yani tamamen vegan beslendiğiniz zaman, tamamen bitkisel besinlerle hayatınızı devam ettirdiğiniz zaman sizin B12 vitamin düzeyiniz mutlaka ve mutlaka eksik olacak.
Hı hı.
Takviyelerle bunu yerine koyabilir miyiz diye düşündüğümüz zaman pekala tabii ki takviyelerle bu yerine konulabilir. İşte bir takım işte bitkisel kaynaklardan, alglerden vesaire elde edilen B12 vitaminiyle işte belki bu bir şekilde yerine konabilir ama tabii dünya ölçeğine baktığımızda, bütün insanlara baktığımızda yani insanların çok değişik tabii yaşantıları var, bilinç düzeyleri var. Bunu B12 vitaminini rahatlıkla ikame etmeleri gerçekten çok zor gözüküyor. Yani sadece B12 vitamini değil, bakın çok önemli.
Evet, o bir örnek mesela. Eksikliği de önemli problemlere yol açabilir, değil mi?
Bu bir örnek.
B12 eksikliği.
Yani B12 vitamini gerçekten son derece temel ve stratejik bir vitamin. Yani her türlü organ sağlığı için bizim B12 vitaminine yeterli ve kaliteli B12 vitaminine ihtiyacımız var. Nörolojik gelişim açısından olsun, işte bağışıklık sistemi açısından olsun, kalp beslenmesi açısından, kan yapısı açısından, işte bizim psikiyatrik durumumuz açısından gerçekten olmazsa olmaz vitaminlerden bir tanesi ve onun içinde mutlaka ve mutlaka bizim kaliteli hayvansal gıdalara ihtiyacımız var. En az B12 vitamini kadar önemli olan başka bir, insanların da çok fazla bilmediği başka bir mineral benzeri, vitamin benzeri bir gıda maddesi daha var. O da fosfoditilkolin. Yani bu çok az bilinen bir
Hı hı.
vitamin ve mineral diyelim ona. Bunun önemi şu.
Hangi besinlerde bulunur hocam ve önemi nedir?
Bu da çoğunlukla hayvansal gıdalarda bulunuyor ve bu bizim hücrelerimizin zarlarının en önemli yapı taşlarından bir tanesi. Bakın hücrelerin zarları o kadar önemli ki düşünün bir bina ve onun duvarlarını düşünün. Bu binanın duvarları kaliteli malzemelerden yapılmadığı takdirde biliyorsunuz neler olabileceğini tasavvur etmek mümkün. Eğer bizim hücrelerimiz de fosfatidiilkolin de dahil olmak üzere önemli ve kaliteli yapı taşlarından yapılmadığı takdirde hücre sağlığından, organ sağlığından ve vücut sağlığından bahsetmek kesinlikle mümkün olmayacaktır.
Hı hı.
Fosfatidiilkolinin kolin maddesi daha çok hayvansal gıdalarda var, bitkisel gıdalarda çok ama çok az. Bakın insanoğlu tabii her gün 220 milyar kadar hücrenin ölümüne tanık oluyor. Yani hücrelerimizin içerisinde inanılmaz bir değişim söz konusu. 220 milyar kadar hücre her gün ölüyor, yerine yenileri konuyor. Yenilerinin konulabilmesi için bizim kaliteli yapı taşlarına ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi de fosfatidiilkolin ve bu maalesef sadece ve sadece kaliteli ve yeterli miktarlarda hayvansal gıdalarda var.
Hı hı.
Gene vücudumuzun çok önemli yapı taşlarından bir tanesi kaliteli tam proteinler. Maalesef ve maalesef sadece hayvansal gıdalarda var. Yani bitkisel besinlerden bu kaliteli proteinleri alabilmek için çok önemli işte stratejik bir takım eşleşmeler yapmak lazım. O da her zaman ve herkesin yapabileceği bir eşleşme kesinlikle değil. Bunun dışında işte çinko, selenyum gibi bir takım mineraller var. Onların da hayvansal gıdalarda çok daha fazla olduğunu ve hayvansal gıdalardan vücuda çok daha kolaylıkla emilebildiğini biliyoruz. Yani vitamin ve mineraller açısından demek ki aslında hayvansal gıdalara ihtiyacımız olduğunu rahatlıkla söylemek mümkün. Tabii şu anda bizim özellikle batılı toplumların beslenme düzenlerine baktığımız zaman onlarda inanılmaz derecede fazla miktarda ve kalitesiz hayvansal gıdaların tüketilmekte olduğunu görüyoruz. Bir kere bu ciddi bir sorun aslında.
Evet, evet.
Veganların da özellikle haklı oldukları konulardan bir tanesi de bu. Yani çok fazla ve kalitesiz hayvansal gıda tüketilmeye devam ediyor.
Özellikle fast food tarzından bahsediyorsunuz değil mi hocam?
Fast food tarzında veya onun dışında, yani özellikle de dünyadaki tarım alanlarının çok büyük bir kısmı maalesef ve maalesef hayvansal işte gıda üretmek için gerekli olan bitkisel gıdalara ayrılıyor.
Hı.
Yani işte buğday gibi, mısır gibi, soya gibi gıdalara ayrılıyor ve maalesef bu ürünlerin yetiştirilebilmesi için de bol miktarda su, bol miktarda kimyasal gübre, bol miktarda tarım ilacı,
Kimyasal katkılar.
Hı hı. Hı hı.
Ve bol miktarda enerji harcanmak zorunda kalınıyor. Yani hayvansal gıda yetiştirmek için aslında biz inanılmaz miktarlarda bitkisel işte ürünleri yetiştirmeye çalışıyoruz ve burada tezat var. Bunları hayvansal hayvanlara vermek yerine direkt olarak aslında insanlara verilmiş olsa dünyada belki de açlık sorunu da bir şekilde çözülmüş olur ve dediğim gibi bu hayvanların yetiştirilme tarzı maalesef işte biliyorsunuz küresel ısınmanın en önemli nedenlerinden bir tanesi.
Evet, evet, evet. Burada bir kritik,
Giderek azalmakta olan su kaynaklarının en önemli nedenlerinden bir tanesi.
evet,
Yani çok ciddi bir şekilde dünyadaki ısınma ve kirlenme probleminin en önemli nedenlerinden bir tanesi.
etkenlerinden biri.
O koşullarda evet.
Orada bir kısır döngü, evet, var maalesef. Çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Hocam genel olarak anladığımız kadarıyla sizin de üzerinde durduğunuz gibi vegan beslenme tarzı aslında hem çocuklar hem yetişkinler için, bebekler için hiç de sağlıklı bir yöntem değil. Aksine zararları olabilecek, pek çok sağlık sorunlarına neden olabilecek, işte son yaşanan örnekte de gördüğümüz gibi bir beslenme tarzı. Dolayısıyla biraz ideal beslenmeyi de açabilirsek, yani neden bu kadar zararlı çocuklar, bebekler ve hatta yetişkinler için nasıl olmalı ideal bir çocuk beslenmesi? Kısaca özetlerseniz sevinirim hocam. Buyurun.
Şimdi genel olarak söylemek gerekirse aslında gündelik hayatta alınacak olan kalorilerin bir kere en az %90'ının bitkisel kaynaklardan elde edilmesinin gerekli olduğunu burada rahatlıkla söyleyebilirim. Yani kalorilerin %90'ı bitkisel besinlerden gelecek.
Hı hı.
Yani kaliteli, mevsiminde yetiştirilmiş, mümkünse organik, temiz, çeşitli, rengarenk her türlü rengin içinde barındığı bitkisel besinlerden oluşan bir beslenme tarzı bizim olmazsa olmazımız.
Evet.
Yani %90 bitkisel kaynaklardan, %10 kadarı da kaliteli hayvansal kaynaklardan gelmeli.
Temel prensip.
Yani bu kaliteli hayvansal gıdalara baktığımız zaman örneğin ortalama yetişkin bir kişinin haftada iki kere işte iki porsiyon kırmızı et yemesi işte bütün bu söylediğimiz B12 vitamininin elde edilmesi bakımından yeterli. Haftada gene iki kere kaliteli, mümkünse işte temiz denizlerden tutulmuş olan balıkların tüketilmesi gene yeterli. Haftada bir kere, haftada her gün Bir adet yumurta, organik gezen tavuk yumurtası kesinlikle gene gerekli ve yeterli. Yani baktığımızda aslında çok fazla gündelik hayatta yapılanın aksine çok fazla hayvansal gıda tüketmeye gerek yok. Haftada 2 kere kırmızı et, haftada 2 kere işte balık, işte her gün bir yumurta ve haftada gene birkaç gün belki yoğurt veya peynir, bunlar tüketildiği takdirde ve bunlar uygun kaliteli kaynaklardan geldiği takdirde bizim vücudumuzun ihtiyacı olan bütün önemli vitamin ve minerallerin ve tam proteinlerin kazanılması için yeterli olacaktır diyebiliriz.
Peki hocam. Siz de zaten hayvansal gıda ağırlıklı beslenelim demiyorsunuz. Zaten sizin de sağlıklı beslenme %90'ı bitkilerden bitkisel besinlerden oluşmalı.
Kesinlikle, hayır. Kesinlikle.
Fakat o %10'luk kısım, yani hayvansal gıdalardan almamız gereken o %10'luk kısım önemli. Farklı şekilde telafi edilmesi de mümkün değil. Bu nedenle sağlıksız vegan beslenme yöntemi. Değil mi? Doğru özetledim.
Kesinlikle.
Peki, eklemek istedikleriniz var mı hocam son olarak?
Kesinlikle. Beslenme gerçekten çok önemli bir konu.
Evet.
Tabii herkes için geçerli olan bir beslenme düzeninden bahsetmek mümkün değil. Nasıl herkesin ismi, soy ismi farklıysa, işte doku grubu, kan grubu farklıysa, hormonal sistemi, beyinsel sistemi, psikiyatrik durumu farklıysa, o nedenle herkesin ihtiyacı olan vitamin ve mineraller, besin maddeleri de farklıdır. Herkese teşmil, herkesin mutlaka ve mutlaka uyması gereken bir beslenme rejimi yok. Kişisel farklılıklar son derece önemli ama kaliteli bitkisel ağırlıklı beslenmenin son derece önemli ve sağlıklı olduğunu söyleyebilirim. %10 kadar da kaliteli, mümkünse organik, hayvansal kaynaklardan gelen hayvansal ürünlerle bu bitkisel besinlerin takviye edilmesi son derece uygun olacaktır.
Önemli ve kritik. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için hocam.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Bugün vegan beslenme tarzı yeniden gündeme geldi dedik. ABD'de yaşanan üzücü bir olayla birlikte nedir bu tarz, beslenme tarzı sağlıklı mıdır? İddia edildiği gibi gerçekten hayvansal olmayan diğer gıdalardan alabilir miyiz yeterince diğer besinleri, proteinleri ve mineralleri, bunları konuştuk. Konuğum İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Osman Erk'ti. Tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.